Türkiye'deki en ciddi sorunun şu ana kadar yaşadığımız bunca şey bilinmesine rağmen, bu cemaatin faaliyetleriyle ilgili bunca olaya rağmen anlaşılıp yeterli kararını verilememesi en büyük sebebi cemaati ve cemaatin devlet içerisindeki varlığının tam anlaşılamamasına kaynaklanıyor. Bence halen bugün bile bu olup bitenin iyi okunamadığı kanaatindeyim. Yani en iyi okuyan şöyle anlıyor. İşte asker içerisindeki, ordu içerisindeki cemaat mensupları ihtilal yaptı zannediyor. Yani ordu içerisinde bulunan cemaati savunan, cemaate bağlı askerler bir araya geldi, ihtilal yaptı. Hayır, öyle bir şey olmadı. Bu ihtilal tamamıyla cemaat tarafından programlandı, cemaat tarafından organize edildi, o tarafından uygulandı. Cemaat bunu uygularken ordu içerisindeki askerleri kullandı. Veya emniyeti veya şu anda ileride çıkacak olan diğer devlet içerisindeki kadrolarını kullandı. Zaten cemaat baştan beri hep devlet içerisinde kadroyu elde ederek onlar üzerinden, devlet içerisindeki kendi mensupları üzerinden tüm devlete hakim olmayı, tüm toplumu yönetmeye, yönlendirmeyi düşünüyordu. Bunu bir nebze ilk etkinliğini kurarken hep beraber yaşadık. Polis ve yargı içerisindeki mensuplar üzerine yaptı. Onlar üzerine yaptığı operasyonlarla bugünkü zemini hazırladı. Emniyeti kendine tamamen bağlı hale getirdi. Kendine boyun eğmeyecek tüm emniyet mensuplarını pasifize etti. Akabinde ordu içerisinde cemaate itaat etmeyecek, devlete, millete bağlı birçok askeri pasifize etti. Şu ve bu bahanelerle, sahte belgeler, evraklarla tamamıyla yer altına onları tamamen bertaraf etti. Kendi mensuplarını bugün ordu hakim hale getirdi.
Ayın 15'ine kadar durum bu muydu yani? Emniyette, orduda, diğer devlet kadrolarında?
Yani 2006-2007'den itibaren 2015-16'na kadar, belki 14'e kadar bu oldu. Hatta biz belki askerdekini, yargıdakini, polistekini iyi gördük. Ama diğer kurumlardakini görmedik. Diğer kurumlarda aynısı yaşandı. Yani maliyede de, milli eğitimde de, diğer kurumlarda da cemaat teker teker kendisine muhalif olabilecek, kendisine muhalif derken de devleti savunacak, devletin kurallarını uygulayacak insanları teker teker şu veya bu yöntemlerle, kimisini ihbar mektuplarıyla, kimisini üst makamlara yanlış bilgiler vermek suretiyle, diğer kurumlardaki cemaat mensuplarını kullanmak suretiyle, hatta devletin emniyet, güvenlik, istihbarat birimlerinin raporlarını kullanmak suretiyle tüm kamudaki kendine muhalif olabilecek, kendinin faaliyetlerine engel olabilecek, gerçekten de rejimi, devleti, hukuku savunan insanları teker teker bertaraf edip kendi mensuplarına yerleştirdiler. Bunu o kadar ustaca yaptılar ki sanki farklı kaynaklardan bilgi geliyormuş gibi aslında aynı cemaat kaynaklı bilgi gelen bilgilerle tüm kamu kadrolarını bertaraf ettiler. Bugün gerçekten inceleme imkanına sahip olsak cemaatin mağdur ettiği insan sayısı çok fazla. Biz bunların çok acıklı, dramatik olanları ise mahkemede tutuklanan, ceza alanlarını biliyoruz. Ama ihbarlarla, itibarsızlaştırmalarla, başka yöntemlerle diğer kamu kurumlarında bertaraf edilenleri göremedik.
Siz de bu kişilerden biri değil misiniz?
Biz bunu biraz daha açık yaşayanlardanız. Tutuklanmak suretiyle, haksız suçlamalar suretiyle, işte bir takım askeri kişiler çok daha bunu ağır yaşadılar ama diğer kamu görevlerinde bugün toplasanız binlerce insan cemaat mağdur etti ve onlar hepsini kadrodan aldırıp yerine kendi insanlarını, kendine tabi olanlarını veya kendisi dediklerini yapacak gölge insanları yerleştirdiler.
Peki şimdi devlette her kademede ve neredeyse istihbarat, yargı, asker, Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere birbirinden farklı alanlarda yapılanmasından bahsediyoruz ve bu sayının on binlerle ifade edildiğini aşağı yukarı siz de söylüyorsunuz. Yapılan tüm yorumlarda da karşımıza çıkıyor bu. Bu insan kaynağına nereden ulaşıldığı da önemli herhalde.
Doğru. Aslında şöyle bir şey yapıp düzeltelim, küçük bir şey. Cemaat sayısal çokluktan çok mensuplarını kamuda etkin köşe noktalarına getirmek suretiyle etkin hale geldiler. Aslında kitlesel olarak çok büyük desteği yok. Dışarıda etkisi çok büyük. Hatta kamuoyunda sanki çok daha büyük bir kitleye sahip zannediliyor ki geçmiş yaşanan seçim süreçlerinde hiç de öyle bir oyların olmadığını gördük. Fakat kamuda öyle kilit noktalar elde ediyorlar ki orada etkinlikler 100 katıyla çarpılması gerekiyor. İşte emniyetin köşe noktalarını, daire başkanlıklarını, il emniyet müdürlüklerini, orada operasyonel faaliyet yürüten birimleri ve en önemlisi devlete gözü kulak olan, devletin önünü ışık aydınlatan istihbarat birimlerini elde ediyorlar. Orduda da yine köşe noktalarını elde ediyor. Harekat birimleri, istihbarat birimleri, operasyonel birimleri gibi belli noktalar elde ediyorlar. Şimdi böylesi bir köşe noktaları elde edildiği için de normalde olması gereken o sayının 10 katıymış gibi etkileri var. Yoksa çok büyük güç kaynakları yok. Yani toplasanız inanılmaz bir sayısal rakamlar değil ama etkinlikleri çok fazla.
Peki bu isimlerin hepsi cemaatin okullarında okumuş insanlar olamaz. Çünkü yaş olarak muhakkak tecrübeli ve yaşı büyük insanlar da var.
Değil tabii ki.
Dolayısıyla daha sonradan cemaate katılanlar veya işte güç elde etmek, iktidar elde etmek için buna ortak olanlardan mı bahsediyoruz?
Aslında cemaatin, bence iyi bir soru sordunuz. Cemaatin kadro kaynağını, cemaatteki örgütsel yapıyı, o insanların cemaate bağlılık noktaları iyi bilinmezse olaylar da anlaşılamıyor. Deniyor ki bir general, işte emniyet bir vali nasıl olur böyle bir şeyde yer alabilir? Veya nasıl bir teşkilat? Zannediliyor ki oradaki bir rütbeli daha üst rütbeliye bağlı falan zannediliyor. Bakın yeni çıkan ifadeler var. Çok güzel bir şeydir. Genelkurmay Başkanı'nın yaveri bağlı olduğu zannedersiniz ki bir general falan bağlı zannedersiniz.
Yaveri.
Hayır. Postanede çalışan bir kişiye bağlı olduğunu söylüyor. İşte cemaat bence bu.
Bir abiden söz ediyor ifadesinde, onu da hatırlatalım.
Bir abi cemaat, orada postanede çalışan biri o kişi üzerinden bir cihaz koymak suretiyle birkaç dönemdir tüm Genelkurmay Başkanlığı dinleniyor.
Veya zannediyorsunuz ki mesela bir emniyetteki daire başkanı daha üstteki birine bağlı. Hayır. Bir öğretmene bağlı. O ona bir talimat veriyor. Onun talimatını uyguluyor. Şimdi Genelkurmay Başkanı odasına konan bir cihaz tüm Genelkurmay'daki konuşmalar alınıyor. O kişi tarafından çözülüyor. O da götürüp daha imam olan bir öğretmene veriyor. O alıp ona göre karar mercilerine kendi yönlendiriyor. Yani cemaati böyle görmek gerekiyor.